Buyurun. Geçmiş olsun Dinar baba.
Siz geçin ana. Ben bakkaldan eksikleri alıp geleyim.
Tamam.
Güneş gıdacılara mı baktın bacı?
He. Yoklar mı? Salça alacaktım.
Salça alacaktın. Sen. Bunlardan.
He.
Yok onlar, kapandı dükkan. Sen de dolanma pek. Ne olur ne olmaz. Buyurun şu ilerideki dükkandan verelim.
Yok. İstemem. Gene ne oldu ki?
Eskilere mi daldın Ezo?
Bak Ömer, anangil eve gelmiştir. Şimdi akşam yemek vakti olduğunda baban soracak nerede bu diye. Fatma da seni arayacak. E tamam, yine bir yalan söylersin. Gece olduğunda sen eve gelmeyince bu sefer Fatma ağlamaya başlayacak. Babam bağırıp çağıracak, fena olacak. Maazallah adamın sebebi olursun ha. E kız da hamile. Ya bebeği düşürürse müşürürse? Ömer, zaten acılıyık. Bir can kaybettik.
Ben bunları düşünmeyeyim mi sanıyorsun? Ama artık seni bir dakika bırakmam. Benden gelirsen giderim o eve. Yoksa bir daha gitmem.
Ömer ne diyorsun sen? Ben senden nasıl gelirim? Böyle bir şey benden nasıl istersin?
Sevgine sığınıp isterim. Karımsın, girer koluma gelirsin.
E Fatma ne olacak? Durur mu? Sırası mı şimdi hamile hamile?
Seni bırakacak değilim. İsterse cihan yıkılsın.
İyi madem. Ara, mal götüreyim de. Yarın geleceğim de. Zaman kazanalım biraz.
Bir lokma bir şey yiyip hemen yatarım. Çok yorulmuşum bütün gün.
Ben gidip sofrayı kurayım. Sen de ara hadi.